Demek doğruymuş duyduğum.
Sakin ol.
Buraya yerleşmişsin sahiden.
Sakin ol.
Kes! Kes! Sen nasıl bir insansın ya? Ha? Nasıl bir ablasın sen? Bu ne? Ha? Ne bu? Bana o kadar laf dizdin. Bana o kadar laf söyledin. Bu rezillik ne? Söyler misin bana bu rezillik ne? Hani o kötü biriydi? Onun için mi ayrıldın Onur abiden?
Evet. Onur'dan bunun için ayrıldım.
İyi halt ettin. Ne oldu? Aşkınız mı bitti bir anda? Dağıldı mı? Hevesin mi kaçtı, ne oldu? Hı? Sen zaten kimseyi önemsemiyorsun. Sadece insanların hayallerini yıkıyorsun. Yıkıp deviriyorsun. İşte böyle. Sana izin verir miyim sandın? Hı? İlişkimi mahvetmeye göz yumar mıyım?
Cemre ne yapıyorsun sen?
Biliyorum. Senin derdin benim. Sırf ben mutlu oldum diye, sırf Ahmet'e benzeyen bir adam beni seviyor diye bütün bunlar değil mi? Şimdi bu hesabı kapatacağız.
Ben senin ablanım.
Olmaz olsun böyle abla. Yılansın sen. Sen bir yılansın. Anlıyor musun? İkimizden biri bu dünyaya fazla. O yüzden ya sen ya da ben.